60-70 yıllık borularımız vardı. Her gün patlama vardı. Su kesintisi yaşıyorduk.
Korkuteli ilçesi Yelten mahallemizde çok eski olan içme suyu altyapı yenileme çalışmaları geçen hafta itibariyle başlamış ve halen devam etmektedir. 13 kilometrelik hat yenileme çalışmaları olacak ve ardından asfaltlama çalışmalarına girilecektir.
Başkanımız seçimden önce gelmişti mahallemize. Sağ olsun içme suyu yeraltı içme suyunu değiştireceğini sözünü verdi. Başkanımız sözünü tuttu.
Bu hizmetleri çok çok iyi buluyoruz. Yelten'de tabii yıllardır hizmetler ne kadar yapılsa da çok eksikti. Ama belediye başkanımızın sayesinde çok büyük işleri gördük.
Dört dörtlük yapılıyor. Muhittin Başkanıma çok teşekkür ederim.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.